E, yapay zeka uygulamalarının hayatımıza e, girmesiyle yeni meslek dalları ortaya çıkmaya başladı. E, yapay zekayı en iyi kullanmanın yöntemlerinden bir tanesi de kodlamayı çok iyi bilmektir. Biz de şimdiden öğrencilerimize kodlamanın mantığını öğretmeye çalışıyoruz. E, bu hafta öğrencilerimize robot e, süpürge tasarladık. Robotumuzun önünde iki tane ultrasonik sensör var. E, bu sensörler robotumuzun engele çarpmadan yön değiştirmesini sağlıyor. Ve içerisinde e, vakum sağlayan bir mekanizma var. Bu sayede yerdeki kiri, pası, tozu çekmiş oluyor.
Robotumuzu kodlarken blok tabanlı kodlama sistemlerinden yararlandık. Kod bloklarını bir araya getirerek anlamlı bir bütün oluşturduk.
Mobil cihazlarımızda Bluetooth ile robotumuza bağlanıp manuel olarak kontrol edebiliyoruz.